Akıllı Tarım'a hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Bugün hem küresel hem de Türkiye ölçeğinde hububat piyasasındaki son gelişmeleri biraz anlamaya ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Zira fiyatlarda ciddi bir hareket söz konusu. Buğdaydan arpaya, mısırdan soyaya kadar. Dolayısıyla bu ürünler ham madde niteliğinde ve birçok üründe mamulünde yer alıyor ve ister istemez de o fiyat hareketleri tüm dünyada konuşuluyor. Biz de biraz hem dünyadaki hem de Türkiye'deki durumunu ele alacağız. İki değerli konumla birlikte. Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Eren Günhan Ulusoy bizimle birlikte. Günhan Bey aynı zamanda Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Başkanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
İrfan Bey hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İlerleyen dakikalarda da Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği Başkanı Abdülkadir Külahçıoğlu bizimle birlikte olacak. Günhan Bey, şimdi 2020 gerçekten her açıdan sürprizlerle dolu bir yıl oldu ve olmaya da devam ediyor. Özellikle tarım ve gıda sektörü açısından da ilginç bir yıl, kırılgan bir yıl diyebiliriz belki. Çünkü belirli ürünlerde rekolte tarafında bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Bazı ürünlerin fiyat hareketleri oldukça dalgalı seyrediyor. Şimdi baktığımız zaman biraz önce dediğim gibi işte buğday, arpa, mısır, soya gibi ürünlerde ciddi bir fiyat hareketleri söz konusu. İlk etapta da akla işte bir tarafta küresel iklim değişikliği, iklim şartları, diğer tarafta pandemi koşulları, öte yanda da işte küresel ticaretteki dengeler belki ilk akla geliyor ama bizim aklımıza gelmeyen bu fiyat hareketlerini tetikleyen başka neler var?
İrfan Bey, hepimiz için sıra dışı bir yıl geçiriyor. Belirttiğiniz her sektöre etkisi var. Bizim sektörümüzde de gerçekten daha önce tecrübe etmediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Ben öncelikle dünyadaki arz talep dengesiyle başlamak istiyorum ki konuştuğumuz fiyat hareketini konuştuğumuz piyasanın rakamlarını önce bir aklımıza yazalım. Dünyanın bu sene 771 milyon ton buğday, 773 milyon ton buğday üretmesi bekleniyor. Amerikan Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre 753 milyon ton da buğday tüketmesi gerekiyor. Sonuç olarak 299 milyon tondan geçtiğimiz sezonun sonunda, yani Haziran'ın 30'unda 2020'de devrettiğimiz stoğu Haziran'ın sonunda 2021'de 319 milyon ton devretmeyi bekliyoruz. Şimdi tablonun bu tarafına baktığımızda gayet olağan bir piyasa şartı var. Yani üretim tüketimden fazla, devir stoklarımız artacak. Ama gel gelelim piyasanın Talep tarafına döndüğümüzde çok farklı bir piyasa görüyoruz. Bunda belirttiğiniz gibi pandemi kesinlikle etkili. Çünkü ülkelerin gıda güvenliği anlayışı çok farklılaştı pandemiden sonra. Ekonomik ve finansal sebepler var. Dünya üzerinde pandemi sonrası birçok ülkenin Merkez Bankası'nın başlattığı parasal genişleme operasyonları, yani sektörlere kaynak sağlanması, kredi sağlanması birçok emtia, bazı emtiaları etkilediği gibi gıdaya dayalı emtiaları çok daha fazla etkiledi ve bakıyoruz Amerikan borsasında buğdayın fiyatı 500 dolar buşellerden 625'e, mısırın fiyatı 300 dolar buşellerden 400 dolara yükseldi son 3 ay içerisinde. Yani %25 ila 30'a varan bir artışla karşılaşıyoruz. Yani temel etken iki ana eksene koyarsak pandeminin doğrudan talebe yönelik, gıda güvenliğine yönelik stok etkisi, pandeminin dolaylı etkisi ise finansal genişleme sonucunda para finansmana erişimi artan oyuncuların emtialara yatırım yapması olarak özetleyebiliriz.
Aslında dünyadaki, yani daha doğrusu küresel fiyat hareketlerinin bir benzerini, paralelini de Türkiye'de görüyoruz. Türkiye'de çok ayrışmıyor bu noktada herhalde. Biraz da Türkiye üzerinde bakarsak bu yılki rekolte 20,5 milyon ton civarlarında telaffuz ediliyor ki zaten Türkiye'nin yıllar itibariyle 19, 20, 21 milyon ton seviyesinde bir buğday üretimi söz konusu. Ama fiyatlar bu yıl TMO'nun açıkladığı alım fiyatının da oldukça üzerine çıktı. Bu hem ekmeklik buğday hem makarnalık buğday tarafında söz konusu. Keza işte arpadan mısıra kadar benzer ürünlerde yine fiyat hareketleri var. Burada ayrıştığımız bir nokta var mı?
Burada da dünya piyasasını takip ediyoruz. Belirttiğiniz gibi TMO'nun açıkladığı 1650 TL'lik müdahale alım fiyatı sezon içerisinde dahi çok kısa süre işlem gördü ve daha sonra fiyatlar TMO'nun açıkladığı fiyatın da üzerinde seyretmeye başladı. Akabinde tabii ki dünya piyasasındaki hareket Türkiye ithalatta ve ihracatta tahıl piyasasında, özellikle Karadeniz havzasında çok önemli bir oyuncu. Dünyadan ve bu havzadan bağımsız kalmamız düşünülemez. Dolayısıyla dünyadaki fiyat hareketleri görüldükçe Türkiye'ye de yansımaya başladı. Burada Türkiye için de gıdanın, hani biz gıdanın önemini konuşurken hani her bir birey için önemli olduğu gibi sanayi için önemli, kurumlar için önemli. Dolayısıyla hem çiftçi de hem tüccarlarımız da buğdayla ilgili veya gıda maddelerinin hepsiyle ilgili bir beklenti, bir stok tutma yarışının olduğunu gördük sezon içerisinde ve dünyadaki bu harekette şu an itibariyle içerideki oyuncuları da bu anlamda desteklemiş oldu. Tabii ki sanayici kesimine, sanayiciye geçtiğimizde sanayici için bu durum olumlu değil. Çok yüksek fiyat artışları sanayicinin hem kendi fiyatlama davranışlarını zora sokuyor hem stok finansmanını zora sokuyor. Dolayısıyla evet, dünyaya paralel bir hareket Türkiye'de de var. Ama bu hareket tabii ki sanayici için durumu daha zor hale getirdi.
Ham madde olarak baktığımızda hububat fiyatlarındaki artışın ne kadarı sanayi tarafına yansıdı şu ana kadar? Çünkü bundan sonraki dönemde bu fiyat artışları devam edecek mi etmeyecek mi tarzında spekülatif söylemler de var yıl sonuna kadar. Daha hala fiyatlar artabilir gibi bir algı da piyasada dolaşıyor. Dolayısıyla şu ana kadar yansıyanı ne kadar, bundan sonra yansıması beklenen ne kadar?
Bunun için cari fiyatlara bir göz atalım. Piyasada işlem gören buğday fiyatlarının 2000 TL'den başladığını, kalitesine göre daha yukarı fiyatlara gittiğini de görüyoruz. Dolayısıyla hangi buğday maliyetini koyarsak ona göre de bir mamul maliyeti ortaya çıkacak. Burada şunu söyleyebiliriz İrfan Bey, sanayinin fiyat geçiş süreci emtialardaki gibi anlık olmaz. Yani bugün işte Amerikan borsasından bahsediyoruz. Bugün Türkiye'de Türkiye Ürün İhtisas Borsası var. TÜRİB'de işlem görüyor ürünler. Fiyatları anlık görebiliriz. Ama mamule döndüğümüzde bunun bir geçiş süreci vardır. Bu geçiş sürecinin de 15 günle bir ay arasında olduğunu değerlendirirsek son 15 günde gerçekleşen artışların önümüzdeki 15 günde yansıyacağını değerlendirebiliriz.
Bunu şunun için de soruyorum çünkü sadece Türkiye üzerinde değil artık küresel anlamda da gıda enflasyonunun daha sık konuşulacağı bir sürece giriyoruz. Bunu FAO'nun küresel gıda endeksi de aslında dile getiriyor. Son 4 aydır fiyatlarda bir artış söz konusu, bir trend söz konusu ve burada özellikle tahıl ve bitkisel yağ grubunda artışlar dikkati çekiyor. Yıl sonuna kadar bunun zirveleri görebileceği dile getiriliyordu. Şimdi Türkiye'de gıda enflasyonu biliyorsunuz en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Hububat tarafında da işte buğday ve türevlerini konuşuyoruz ham madde olarak. İşte un geliyor, undan sonra ekmeği konuşuyoruz, makarnayı konuşuyoruz, simidi konuşuyoruz. Evde unlu mamulleri aslında biz kültür olarak çok tüketiyoruz. İşte böreğinden, çöreğinden, mantısına kadar her şeyin ham maddesinde un var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde biz bunu tüketici tarafında nasıl göreceğiz? Bu fiyat artışları devam eder mi?
İrfan Bey, başta söyledim. Dünyanın normal bir senede, yani pandemi yaşamadığımız bir seneden bahsediyor olsak stoklarının 300 milyon tondan 320 milyon tona çıktığı, Yani böyle normal, ılımlı bir sezon geçireceğiz. Geçirilecek veriler var elimizde ama piyasaya bakıyoruz. Piyasada talep yoğun, elinde arzı tutan çiftçi satmak istemiyor. Yani isterseniz 320 değil 640 milyon ton buğday olsun dünyada. Eğer elinde tutan bunu satmıyorsa fiyat yukarı hareket eder. Ki burada çok çarpıcı bir veri var. Çin seneye 151 milyon ton elinde stokla giriyor. 136 milyon ton üretim yapması bekleniyor. Tüketim 130 milyon ton. 6 milyon ton fazlalığı var ama buna rağmen üstüne 7,5 milyon ton ithalat yapıp stoklarını 165 milyon ton seviyesine çıkartıyor. Yani bütün dünya stoğunun yarıdan fazlasına. Dolayısıyla bu hareket, yani ülkelerin gıda güvenliği kapsamında stoklarını güçlendiriyor olması, buna örnek verebileceğimiz birçok ülke var. Fiyatlarda maalesef ki böyle bir harekete sebebiyet verdi ve Türkiye piyasası da bunu takip etti. Tabii ki ham maddenin fiyatında yaşanan bu gelişmeler Türkiye'de de mutlaka ki tüketiciye yansıyacaktır, yansımak zorunda kalacaktır ki dünyada yani bu tahıl piyasasını belirleyen bu 8 milyar insanın yarattığı talep ve 8 milyar insanın beklentileri arzla taleple ilgili fiyata yönelik beklentileri de etkili oluyor. Görünen o ki evet, pandemi döneminde biz bunu söyledik. Gıda hepimiz için çok önemli, çok kıymetli. Şu anda fiyat olarak da bu beklentilerin yansıdığını görüyoruz. Ama şunu belirteyim, yani işin güzel tarafı şu: hiçbir zaman bir kıtlık, yani bir yokluk durumu söz konusu değil. Burada dünyadaki bir fiyat hareketi, beklenti söz konusu. Bu beklentilerde İrfan Bey genellikle yeni sezonla ilgili, yani 2021-2022 sezonuyla ilgili üretim verilerinde beklentiler iyiye gittikçe bu fiyat hareketlerinin durulmasını, volatilitenin azalmasını biz bekleriz. Olağan sezonlarda böyle olur. Ama bu parantezi koymak zorundayız. Olağan bir sezon yaşamadığımızı hep birlikte görüyoruz.
Değil. Doğru. O zaman bir virgül koyalım. Çünkü Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği Başkanı Abdülkadir Külahçıoğlu da bizimle birlikte. Abdülkadir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi dinleyebildiniz mi bilmiyorum ama Günhan Bey'le bu fiyat hareketlerini hem küresel ölçekte hem de Türkiye üzerinde biraz konuşmaya çalıştık. Tek bir sebebi yok bu fiyat hareketlerinin. İşte pandemi, iklimin etkisi, küresel ticaret dengeleri diye saydık.
Evet.
Sizin Günhan Bey'in söylediklerine ekleyeceğiniz maddeler var mı? Oradan başlayalım. Çünkü bu sonuç itibariyle makarna sektörünü de, makarna sanayini de ciddi şekilde ilgilendiriyor. Sizin pencerenizden nasıl gözüküyor tablo?
Evet. Öncelikle İrfan Bey, sonrasında belki zamanımız kalmaz, bir hakkı teslim ederek başlamak istiyorum. Yapmış olduğunuz programlarla gerçekten ülkemiz tarımına çok ciddi katkı sunuyorsunuz. Tarladan başlayarak çiftçiden tüketiciye kadar olan süreçteki tüm paydaşlarla süreçteki tüm problemleri görüşerek sorunları tespit edip üstesinden gelmek üzere çözüm önerilerini de birlikte gündeme getiriyorsunuz. Bu anlamda ülkemiz tarımı adına çok önemli bir misyon üstlenmiş durumdasınız. Bu platformda Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği'ne de güncel konuları değerlendirmek için imkan verdiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Fiyat hareketleri konusunda şu anda dünyada tüm emtialarda, tarımsal emtialarda bir artış söz konusu. Ülkemizde de örneğin makarnalık buğday sezon başından beri TMO'nun açıkladığı alım fiyatlarına bakarsak 1.850'den başladı, 2.400'lere kadar yükseldi. %29'a tekabül ediyor. Ekmeklik buğdayda yaklaşık %30, Mısır'da %32, arpada %39 gibi, hatta pamukta %20. Yani kısaca söyleyecek olursak tüm tarımsal emtialarda bir artış söz konusu. Bunun en önemli nedenlerinden birisi tabii ki bu pandemi sürecinde tüm tedarik zincirinde yeniden bir yapılanma oldu. Ülkeler kendi stok seviyelerini buna göre ayarlamak durumunda kaldı. Olağanüstü stoklarını arttırdı. Ayrıca tedarik zinciri içerisindeki önceki alışkanlıklar değişti. Örneğin daha önceden bir market rafında tutacağı ürün miktarını gündelik ürün miktarına kadar düşürmek için çaba sarf ediyordu. Bu konuda bilimsel çalışmalar yapıyordu. Yani benim rafımdaki makarna bittiği gün bir tane makarna koyabilecek kadar minimum stokla çalışmam gerekiyor gibi bir trend vardı. Şimdi bu tamamen tersine döndü. İçinde geçerli. Şu anda sesimi duyuyor musunuz?
Bir daha son cümlelerinizi alabilirsek, orada bir donma yaşandı.
Evet. Parakende için de geçerli. Evet. Parakende için de geçerli. Ülkeler için geçerli. Diğer ticaret yapan herkes için makul bir stok seviyesi yapmak zorunluluğu otomatikman fiyatları da yükseltmiş oldu.
Şimdi Günhan Bey'le de konuşurken iç piyasayı konuştuk ama süremizi iyi kullanmak açısından sizin ve Günhan Bey'in temsil ettiği sektör ihracat pazarında da çok önemli bir alanda söz sahibi. Un ihracatına dünya birincisiyiz. Makarna ihracatında da İtalya'dan sonra dünya ikincisiyiz diye övünüyoruz. Güzel bir noktadayız. İhracat açısından söylüyorum. Bu gelişmeler, bu fiyat hareketleri bizi, çünkü bu işte ithalat ve ihracat dengesi de çok ön plana çıkıyor. Nasıl etkiliyor sektörü? Bundan sonraki döneme dair nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Son günlerde buğday piyasasındaki bu gelişmelere ilişkin olarak bazı tedbirler alınması söz konusu. Bu tedbirlerden birisi de maalesef ihracatın durdurulmasına yol açacak bir tedbir. Bundan şunu kastediyorum. Makarna sektörü şu anda hem dahili işleme rejimi kapsamında hem de katı ihracat dediğimiz iç piyasadaki buğdayla ihracat gerçekleştirebiliyor. Bunun önüne geçmek için bu katı ihracatın durdurulması yönünde bir çalışma var. Bu da aslında Türkiye makarna ihracatını durdurma anlamına geliyor. Çünkü bizim buğday ithal edebileceğimiz ülkeler ve süreler kısıtlı. Şu anda bizim için böyle bir kararın alınması halinde en erken buğday getirebileceğimiz ülke Kanada ve bunun da ülkemize gelmesi Ocak 15'i bulur. Bugünden yarına alınacak bir tedbir, yani ihracatın durdurulmasına yönelik alınacak tedbir, yani önce ithalat yapın dendiğinde bu ihracatı tamamen durduracak. Şimdi ihracat şu anlamda önemli, hem ülkemize döviz getiren bir sektör, aynı zamanda biz makarna üreticileri olarak ihracat yaparak ülkemize sadece döviz girdisi sağlamıyoruz. Verimli ve yüksek üretim avantajlarını kullanarak genel üretim maliyetlerimizi düşürüyoruz ve bu avantajı da iç pazara yaptığımız satışlara yansıtıyoruz. Bunun engellenmesi halinde hem içeride önümüzdeki yıl için tam ekim dönemine geldik. Buğday belki çiftçi ekmekten uzaklaşacak, ekmek istemeyecek makarnalık buğdayı. Aynı zamanda bu raf fiyatlarına yansıyacak, makarna raf fiyatlarına yansıyacak. Çünkü ister istemez maliyetlerimiz artacak ve bu maliyetlerin de iç piyasada tüketiciye yansıması kaçınılmaz olacak. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Bu vesileyle eğer bakanlıklara, kurumlara yanlış bir bilgilendirme varsa sizin vesilenizle bunu açıklamış olmak istiyorum.
Şimdi bu dediğiniz şey çok önemli. O yüzden belki kaçıranlar olabilir. Ben altını çizmek istiyorum. Yani şu anda masada, Ekonomi Bakanlığı'nın özellikle masasında makarna ihracatını durdurma ya da tırnak içerisinde kısıtlama gibi bir senaryo var. Öyle mi? Ben doğru mu anladım?
Doğrudur, doğrudur. Tam olarak öyle. Bu tabii geçici bir durdurma gibi veya öteleme gibi düşünülüyor. Ancak takdir edersiniz ki makarna sektörü 153 ülkeye ihracat yapıyor ve 25 yılda oluşmuş bir pazar söz konusu. Bizim birkaç ay içinde olsa bu tedarik zincirinden düşmemiz, aksatmamız otomatikman bu pazarlardan çıkmamız anlamına gelir. Yani burada alınacak 3 aylık bir tedbir bizim önümüzdeki 30 yılımıza mal olur. Yani o pazarlara bir daha girmemiz çok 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 zor olacaktır.
Ki dediğiniz gibi pazarlarda kolay kazanılmıyor. Rekabetçi bir yapı var. Gerçekten İtalya yanlış bilmiyorsam yaklaşık %65'ine hakim ihracat pazarında. Dolayısıyla yıllar verilen, emek verilen bir pazardan 2-3 aylığına içerideki fiyat hareketlerinden dolayı tedbiren çıkılması demek sonraki yıllarda tekrar bu pazara girmeyi belki de zorlaştıracak.
Günhan Bey, şimdi un tarafı da benim bu sefer aklıma geldi. Burada öyle bir senaryo, öyle bir olasılık konuşuluyor mu? Var mı o tarafta ihracatla ilgili bir şey?
İrfan Bey, Abdülkadir Bey'in izah ettiği sistem un tarafında 2018 Eylül ayından itibaren uygulanıyor. Yani geçtiğimiz 2 yıl içerisinde Türkiye Un Sanayi bu ihracat sistemiyle ihracat yapıyor ve halen dünyanın birincisi. Yani orada bir ilave bilgi vermiş olayım. İhracatın, un veya makarna ihracatının durdurulması değil, buradaki sistemde değişiklik yapılması. Yani sadece yerli ham madde değil, ithal ham madde kullanarak ihracat yapmaya sanayicinin bir anlamda yönlendirilmesi. Dolayısıyla evet, bu kolay bir geçiş değil. Un sektörü 2 senedir bu şekilde çalışıyor. Yani ithal edilen buğday kadar ihracat yapabiliyoruz. Burada hedeflenen de belirttiğiniz gibi iç piyasadaki dengeleri korumak, iç piyasadaki fiyat artışlarının önüne geçmek. Katılıyorum Abdülkadir Bey'in yorumuna. Makarnalık buğday piyasası, ekmeklik buğday piyasasına göre dünyada çok daha sığ bir piyasa. Yani Karadeniz Havzası'ndan temin edememeleri de önemli bir handikap. Dolayısıyla böyle bir uygulama olduğu zaman mutlaka bir geçiş süreci olmalı. Ama bu uygulamanın da iç piyasadaki fiyat dengelerine olumlu etkisi olacağı düşünüyorum. Zaten şu anda halihazırda ekmeklik buğdayda, yani un ihracatında bu sistem uygulanıyor. Biraz önce Türkiye'nin buğday dengelerinden bahsettik. TÜİK'in açıkladığı 20,5 milyon tonluk bir buğday üretim rakamı var. Ama sektör görüşü olarak sezonu tamamlamış durumdayız. Sektör görüşü olarak bu üretimden daha düşük bir üretim olduğunu biz tahmin ediyoruz.
Ne kadar mesela?
Muhtemelen hani bunun için rakam telaffuz etmeyeyim ama TÜİK'in muhtemelen revize dönem sonu tahmininde bunu birlikte görmüş oluruz. Dolayısıyla her ülkede olduğu gibi gıda güvenliği açısından Türkiye'de kendisi için gerekli önlemleri alıyor. TMO'nun bununla ilgili bir takım ithalatları oldu. Bu noktada özel sektörün de üstüne düşen görev varsa bunu yerine getirecektir. Yani dünyada böyle bir gerçek varken, bu fiyat hareketi varken bunu yok saymak Türkiye için doğru olmaz.
Evet. Peki.
Biz de sektörler olarak bu konuda üstümüze düşeni yaparız.
Süremizin sonuna geldik. Dediğiniz nokta önemli. Belki altını çizmek lazım. Bir, bizim sağlam bir veriye ihtiyacımız var. Rekolte tahminlerini doğru yapmamız lazım. İkincisi, planlama tekrar çok ön plana çıktı. Üçüncüsü, ihracat tarafında planlama ya da yeni bir revizyon yapıyorsak bunu biraz daha vadeye yaymak lazım. İçerideki fiyat hareketlerinden yola çıkarak hemen önümüzdeki aylar için bir ihracat tırnak içerisinde kısıtlaması sektörün uzun yıllarda elde ettiği pazarların kaybında büyük bir risk yaratıyor. Belki bunu bir sonraki sezon, gelecek yıl ya da böyle bir süre açarak vermek daha makul olabilir diye düşünüyorum. Bu benim tabii şahsi düşüncem.
Evet İrfan Bey, buna ben Günhan Bey
Süremiz bitti. Tek cümle alacağım.
peki şöyle söyleyeyim. Makarna sektörü zaten ihtiyacı olan ihracatta kullanacağı buğdayla ilgili ithalatını gerçekleştiriyor. Bu yılda Ocak-Ağustos döneminde 925 bin ton ithalat yaptık. Aynı dönemde 940 bin ton makarna ihraç ettik.
Evet.
Dolayısıyla tamamen içerideki buğday kullanılıyor argümanı çok doğru değil.
Hı hı.
Aynı şekilde un sektöründe bu uygulama başladı.
Bunu da eklemiş olalım.
Hani sektör ciddi bir zarar gördü. 3,7 milyon ton ihracattan 2,5 milyon tona düştü. Yani hala birinciliği koruyor olabilir ama kan kaybettiği kesin.
Peki.
Makarna sektöründe bu kayıp çok daha fazla olacaktır. Biz parakende ürünü olduğumuz için unla farklı bir alana hitap ediyoruz.
Peki. Bunu da eklemiş olalım böylece.
Bunu unutmak isterim.
Çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı.
Evet.
Bugün Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Günhan Ulusoy ve Türkiye Makarna Sanayicileri Derneği Başkanı Abdülkadir Külahçıoğlu ile birlikte hububat piyasasındaki gelişmeleri hem küresel hem de Türkiye ölçeğinde değerlendirmeye çalıştık. Yarın her çarşamba olduğu gibi saat 12.30'da Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Hoşçakalın.